Hakkında net fikirlerimiz var ama Yıldıray Akın gerçekten şu anda silahı varsa da cephanesi var mı? Bu apayrı bir soru işareti. Bu yüzden güreşin düzündeki bu dört bastırmanın verdiği referansla ben puanlamanın çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum.
Ve puanlama mücadelesi başladı. Tam da kulenin önünde. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamak için değerli kule hakemlerimiz, M H K üyelerimiz mücadeleyi kulenin önüne kadar getirdiler. Bakalım Yıldıray Akın'ın bir ihtarı var. Kasnağa uzandı. Ali Gürbüz'e dış kasnaktan tutmak istiyor rakibi Yıldıray Akın'ı. Evet, sağ eliyle kasnağı yakaladı. O fırsatı bakalım bulabilecek mi? Kurtardı. Oradan yakaladı, boşa çıkardı, kaçırdı. Bütün kameraları bu mücadeleye çevirin değerli yönetmenim. Bütün kameralarımızı. Her açıdan bu mücadeleyi yakalamış olalım. Ekranları başındaki güreş severlerimiz için. Evet. Şu anda saha tekrar yine
Geriye kadar alıyoruz herkesi. Açalım meydanı.
görevliler dışındaki güreş severlerimiz de tekrar sahaya. Evet, şu anda gayet iyiyiz. Az önce yakaladığı sağ eliyle kasnağı kavradı ama rakibini boşaltıp boşluğunu bulamadı. Yıldıray Akın çok iyi toparlandı. Genç başpehlivan Yıldıray Akın jenerasyon artık güçlü bir şekilde geliyor. Genç jenerasyon, bunu en iyi bilenlerden biri Ali Gürbüz. Çünkü o da daha yirmili yaşların başında usta baş pehlivanları mağlup etmişti. Evet, kasnağa uzandı Yıldıray Akın. Dış kasnakta Ali Gürbüz. Yıldıray Akın mı, Ali Gürbüz mü? Baş pehlivan kim olacak Seka Park Er Meydanı'nda? Sağ eli mi, sol eline mi güç tuttu? Evet, sağ eline kavradı. Kasnakları boşaltmak istiyor Ali Gürbüz. Yandan çekecek. Bakalım koltuk altı mı arıyor Yıldıray Akın? Bir evet, koltuk altından geçti. Kaçırdı. Bir anda koltuk altından geçti, kaçırdı. Kasnağını da kurtardı. Vay vay vay, çok çetin bir mücadele. Kıran kırana, nefes nefese ve soluk soluğa bir mücadele değerli güreş severler. Fortis, Fortuna Aduyvat, olmak ya da olmamak değerli güreş severler. İşte tam da bu noktadayız bu zorlu final mücadelesinde. Burada hak eden kazanacak. Talih her zaman cesurlardan yanadır. Kim risk alacak? Kimi yanarak? Paçayı aldı, sürüyor. Her an bastırabilir Ali Gürbüz. Kaldırdı, bastırdı. Bir puan aldı. Ve Ali Gürbüz Seka Park Er Meydanı'nda baş pehlivan oldu.
Evet, gerçekten güreşçiyi çok, bir güreşçinin nasıl bir star karşısında nasıl güreşmesi gerektiğini çok güzel gösterdi Yıldıray Akın. Tamam, tecrübesizdi ama kendi saha ve seyircisi önünde elinden geleni yaptı. Korkmadı Ali Gürbüz'den, altına yattı, ayağa kalktı. Elinden gelen her şeyi yaptı. Bu noktada Ali Gürbüz gibi bir ismi sonuna kadar zorladı. Ama puanlamada o kasnağı verdiğinde özellikle paça şu anda ekrana geliyor. Kaptırıldığında yapacak fazla da bir şey yap, yoktu. Belki sağ bitmeseydi Biraz daha gidebilirdi ama elinde sonunda bastırılacaktı. O yüzden burada ben Ali Gürbüz'ü de Yıldıray Akın'ı da tebrik ediyorum.
Tek.
Hakikaten burada iz, binlerce insan bu güreşi dört gözle izledi. Sonuçta herkes mutlu bir şekilde Er Meydanı'ndan ayrılacak az sonra. Recep Tosun, Ali Gürbüz birincilik kürsüsünü adeta,
Evet. Evet, Yıldıray Yıldıray tezahüratları da söz konusu. Bugün genç baş pehlivanımız her şeyini ortaya koydu ama yapabilecek bir şey yoktu çünkü kasnak ve paçayı aldığında artık her şey için çok çok geçti.
Güvenlik arkadaşlar, şuraya bir çember yapalım. İçeriye kimseyi almıyoruz. Geniş bir yelpazeye alalım.
Olsun, kazanan Türk güreşi oldu.
Kozlarımızı lütfen.
Helal olsun Yıldıray Akın.
Geniş tutuyoruz.
Helal olsun Ali Gürbüz. Bir kez daha rüştünü ispatladı Ali Gürbüz. Kocaeli'nin en büyüğü benim dedi Tarihi Kırkpınar'dan sonra.
Evet. Değerli basın. Biraz daha geriden alalım. Biraz daha burayı genişletelim.
yalnız şu gösterge çok önemliydi. Yıldıray Akın Kocaeli'nin en iyi baş pehlivanı olma yolunda gümbür gümbür ilerliyor diye ben bir iddia koyayım ortaya.
Evet, başpehlivanlık üçüncüleri.
Fazla uzun sürmeyeceğini söylediğim puanlama hakikaten de fazla uzun sürmedi.
Nedim Gürel, Faruk Akkoyun. Arkadaşlar neredesiniz?
Aynı pozisyonu gördük.
Evet Faruk.
Beşinci bastırışta müsabaka bitti. İhtarla bitmeyeceği çok net bir şekilde belliydi. Aferin sana Yıldıray Akın.
Evet Nedim, üstünü çıkar Nedim, Nedim.
Eğer ki çok net bir cümle kurmak istiyorum. Ali Gürbüz bugün için Yıldıray Akın'a mağlup olmuş olsaydı kendine çok ciddi bir rakip de ortaya çıkarmış olacaktı.
on üçüncü Seka Park Altın Kemer Yağlı Pehlivan Güreşlerinde üçüncü Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın pehlivanı Faruk Akkoyun.
Ama ona bu fırsatı vermedi Ali Gürbüz ve yakaladığı işte bu kasnak ve paçayı sürdü, sürdü, sürdü ve nihayetinde puanı da alarak on üçüncüsü düzenlenen Seka Park Yağlı Pehlivan güreşlerinde zirvede kapattı.
Üçüncü Gözlü Belediye Başkanlığı pehlivanı Nedim Gürel üçüncü. Pehlivanı Yıldıray Akın ikinci. Tarihi Kırkpınar iki bin yirmi bir yılı başpehlivan birincisi Ali Gürbüz olmuştur. Buyurun kürsü. Madalyalarını takmak üzere. Bugün anısına güreşlerini yaptığımız yaşayan efsane Ahmet Taşçı. Tarihi Kırkpınar'ın efsane ağası, üç altın kemerli ağası, iş adamı Sayın Seyfettin Selim'i.
Aslında bugün Yıldıray Akın yine büyük bir ödülü kaybetti.
Güreş Kaptanı Kentler Birliği Belediye Kocaeli Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ı.
Eğer rakibini yenmiş olsaydı Ali Gürbüz'ü,
Yine on üçüncü Seka Park Her Meydanı Güreşleri Tertip Komite Başkanı Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ı kürsüye davetlerimi arz ediyorum.
Tarihi Kırkpınar'ın efsane güreş ağası Sayın Seyfettin Selim ona özel bir ödül verecekti. Tabii ki bu bir teşvik ödülüydü. Çünkü er meydanları yeni isimleri arzuluyor.
Yeni baş pehlivanlar, yeni yüzler görmek istiyor. Ama Ali Gürbüz'ün bu başarısını asla kimse küçümseyemez. iki bin yirmi bir yılının en büyüğü hiç kuşkusuz Ali Gürbüz katılmış olduğu bütün organizasyonları domine etti. Ve bugün de Er Meydanı Seka Park'ta zirvede madalyalarını takacaklar ve altın kemeri de boynuna takacak.
Lütfen madalyaları alalım.
Az sonra Ali Gürbüz, biz sizleri madalya seremonisiyle baş başa bırakacağız. Daha sonra kazanan Ali Gürbüz'le bir röportaj hazırlığında olacağız. Eğer hava biraz ılık, çok da yoruldu.
Evet. Baş pehlivanı ve üçüncüsü.
Onun sağlığı çok çok daha önemli.
Evet, Kırkpınar ağamız Sayın Seyfettin Selim, yaşayan efsane Ahmet Taşçı, birinci, ikinci, üçüncülere madalyalarını takıyorlar. Kupalarını vermek üzere Kentler Birliği Başkanımız, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ı kupalarını veriyorlar.
Evet, sanırım bir baş pehlivan için ya da bir sporcu için gurur dolu bir an.
Başpehlivan birincisinin altın kemerini takmak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın kemerleri takacaktır.
Yenilmiş olsa da onu sevenleri, taraftarları bağrına basıyor. Atasporumuz güreşin en güzel özelliği de bu. Yensen de yenilsen de yedi yüz yıllık geleneğin temsilcisi yiğitlerimiz, pehlivanlarımız ince zeka ürünü oyunlarıyla, güçleriyle, cesaretleriyle yedi yüz yıllık bir geleneğin temsilcileri bizim kahramanlarımız.
Yaşayan efsane Ahmet Taşçı, Tarihimizin efsane ağası, üç altın kemerli güreş ağası, iş adamı Sayın Seyfettin Selim'e, Güreş Sever Kentler Birliği Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz,
seksen beş milyonluk ülkede yetmiş beş baş pehlivan var. Yani milyonda birden fazla. Biz bu değerlerimizi bağrımıza basalım. Emperyalist ve Siyonistlerin uydurma kahramanları değil, çocuklarımızın evlerinde, odalarında Ali Gürbüzleri, Recep Karaları, Faruk Akkoyunları, Kurtdereli Mehmetleri, Ahmet Taşçıların fotoğraflarını koyalım.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Büyükakın'a teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar elleri kaldırıyoruz.
İşte bizim gerçek Türk kahraman, kahramanlarımız bunlar.
Yıldıray, Ali, Faruk. Arkadaşlar.
İşte gecenin ve bu zorlu günün en güzel fotoğrafı hiç kuşkusuz bu fotoğraf.
Kırkpınar ağamız Sayın Seyfettin Selim'e, Kentler Birliği Başkanımız, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a, Yaşayan Efsane Ahmet Taşçı'ya, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın'a verdiği emeklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok çok görkemli ve büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıldı bugün hakikaten. Koza T V, Kocaeli T V, kırk bir T V ve Sports T V ortak canlı yayınıyla tüm dünyaya bu görsel şöleni izletmenin gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Hakikaten Atasporumuz yağlı güreş son yıllarda büyük bir popülarite kazandı ve bunun da meyvesini genç kuşaklar güreşe başlayarak devam ettiriyorlar. Evet, Yıldıray Akın geldi. Bugünün finalde belki kaybettin ama kazananısın. Taraftarların, sevdiğin dostların, arkadaşların seni destekliyor. Duyguların nelerdir zorlu final sonrasında?
Hepsinden Allah razı olsun. Onlar sayesinde buralardayız. İnşallah daha iyi çalışacağız. Ali abi büyük bir rakip. Devamlı yenmeye çalışıyorum ama bir gün yeneceğiz inşallah. Yani herkese çok teşekkür ederim yani.
O
Hepsinden Allah razı olsun.
finalin özeline gelmek istiyorum. Finalde hep yer güreşini tercih ettin. Ali Gürbüz'ün ne kadar teknik bir baş pehlivan olduğunu biliyorsun. Ama Ali Gürbüz'ün altına yatmak da o kadar cesaret ister. Bunu sen ortaya koydun.
Yani altıma çok güvendiğim için yukarıda fiziken olarak Ali abi benden biraz üstün olduğu için kendimi dinlendiriyorum hatta. Yani altçılığıma güveniyorum yani çok güveniyorum. Yani puanlama hatta kalkıp havadan yenmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Olmayınca dinleniyorum abi mecburen. Puanlamaya bekledim. Puanlamada da olmadı. Elimden geleni yapmaya çalıştım.
Ama şu anda bütün Türkiye seni konuşuyor. Cesaretle güreş yaptın. Helal olsun. Önümüzdeki haftalarda nerede olacak Yıldıray Akın?
Yani abi abi e, Manisa Akhisar'da olacağım. Çanakkale'de olacağım yirmi üçünde. De, Denizli'de özür dilerim. Denizli'de oldum. Ondan sonra programı ustalarım biliyor.
Elmalı'da büyük olasılıkla inşallah.
Tabii Elmalı'da da olacağım kesinlikle. Elmalı'da boy göstereceğiz inşallah.
Buradan selam yollamak istediğin var mı değerli belediye başkanımız da sana çok katkı sağladı.
Buradan A, aynen e, Ali Sezer, Ali Yıldırım Sezer başkanıma çok teşekkür ederim. Buradan Yıldırım abim Almanya'da. Bir de bir kardeşimin annesi beyin kanaması geçirdi.
Geç.
Ona da çok geçmiş olsun tekrardan.
Yani bu yorgunlukla da bu kadar nabızla onu düşündün. Helal olsun sana Yıldıray Akın.
Allah razı olsun abi, ne demek. Sonuçta kardeşiz.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çanakkale Maydoz
Önümüzdeki haftalarda sana başarılar diliyoruz Yıldıray Akın.
İnşallah. Sağ olun abi. İyi günler.
Evet değerli güreş severler, Ali Gürbüz'ü röportaj için
on dördüncü Altın Kemer Yağlı Pehlivan Güreşlerinde
Halil Bağdat kapanış röportajını yapacağız çünkü artık bayağı saat ilerledi, dokuzu çeyrek geçiyor.
görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Gün boyu görsel şölen soluksuz devam etti ve Megastar Ali Gürbüz'ün altın kemeri kuşanmasıyla nihayete erdi. Ben Halil Bağdat'a sormak istiyorum. Ali Gürbüz gelecek mi, yıkanmaya mı gidecek?
Ali Gürbüz'ün çok e, önemli bir programı varmış.
Evet.
Dolayısıyla izin istedi.
Tamam.
Hızlı bir şekilde e, duşa gitti.
Vallahi bitireceğiz biz.
Evet.
Yani gelemeyecek.
Tamam. Biz çünkü Şile güreşinde de çok yoruldu. Kendisini canlı yayına aldık. Çok yorgundu. Havada esiyordu. Ee, hiç önemli değil. Kendisini de tebrik ediyoruz. Evet. Yayınımızın sonuna geldik. Değerli güreş severler, Sports T V, Koza T V, Kocaeli T V ve kırk bir T V ortak canlı yayınla bugün Seka Park Er Meydanı'nda yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yirmi bir Ağustos Cumartesi günü Manisa Akhisar Çağlak Yağlı Pehlivan güreşleriyle karşınızda olacağız. Bugün için yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına başka bir yağlı güreş önünde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.